Vlog yakışmadı diyenler.
Geçti amına koyayım.
Ne mi geçti?
Şaka yapıyorsun. Vay. Sen şaka yapıyorsun. Ha siktir.
Kardeşim ben çarı boşa vermedim.
Onu diyen de Mert mi bir de?
Hmm.
Ha bizim Mert değilmiş o tamam. Edilen itemlerle bir tane kafa ekip dizilmez.
Oha. <laughs> Amına koyayım.
Hayır,
Geçti mi? Geçti mi abi?
Geçti dokuz elli sıfır.
Neymiş lan?
Amına koyayım.
Extraptor atsa kişi başı sekiz M kanka.
Extraptor hayatımda alamadım amına koyayım.
Şimdi bak, bak bu bu hayatta var.
Ananı sikeyim, ağzımı sikeyim lan! Yo amına koyayım. <laughs> Şey, şey alsanız da klip alın amına koyayım. Bu neymiş ya?
Oha amına ben.
Ne dedim ben sana? Ne dedim?
Ne geldi kanka?
Ne dedim ben sana hacı?
Neydi?
Aldım on k düşme kanka.
Ya.
Kaldırdım.
Ölmedim lan.
Ya.
Şöyle, şöyle yapalım.
Parlıyor.
Geliyor. Ben bir buz kıtlayalım kanka. Ana şey at. Ver bir tane buz. Bu ne oğlum? Dur bir döneyim ben bir her zamanki ee, her zaman böyle kırıyoruz. Ver elim ayara gitsin. Bunlar da bekliyor var ya sırtlan gibi. Ya hak!
Boş adam devam et devam et devam et. Bir. Uzat. İndir buradan abi, hepsi kalksın. İndir buradan. Çok iyi abi.
Of. Oy.
Yapma Pioneer, yapma bunu.
Ya be.
Oha.
Aldım videoyu.
Güzel.
Valla ben Twitch'te yayın yapıyorum şu anda. üç yüz seksen bir N P gelmiş bize.
Ulan Semih yine kaldırdın ha.
Üf, ya şu Pioneer Miner atsın abi neredeyse ya.
Kanka Staff'ıma laf eden kimdi?
Tamam.
Exxen miydi?
Süperli Malis'te. Süperli Malis'te. Öne doğru aldı kendini.
Link bir.
Devam et önüne. To devam et Torlu üzerine. Bırakma Mage'i. Mage'i bırakma.
Devam.
Bırakma Mage'i.
Parti başkanı öldü.
Bırakma. Bırakma.
Deniz'e tekli alamıyorum.
Öldü o da. Çek beni Alper ya da çek.
Doğru. Realist exercise var. Amına koyayım bırakma Mage'i diyorum. Parti başkanı Malis'i diyor biri. Biri de parti başkanı öldü diyor.
Yok, Biri vuruyordu ona. Onu...
Eş zamanlı yaptım hocam ikisini.
Uzat, gir. Mono'ya doğru solu indir. Irk. Bas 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 bas.
Ekmek ekmek.
Paraları Leyla ya bir daha mı geleceğiz diyor. gel benimle.
Abi giga kesilmiş mi lan?
Ben de gel. Bırak şimdi Giga'yı lan. Gel benimle.
Tamam.
Nereye Tamam sıkıntı yok.
gidiyorsun ya?
Stafla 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 stafla. Kes burayı kes burayı kes burayı kes burayı.
Aldım onu.
Çok güzel on.
On çevirdim ben de.
Çok güzel. Çok güzel, Çok güzel.
Teklerini aldım.
Beni bir alabilecek var mı? Beni alın biriniz.
Kalk da alalım.
Abi kalk da alayım.
Süperli Malis'te. Süperli Malis'te. Öne doğru aldı kendini.
Link bir.
Devam et önüne. To devam et Torlu üzerine. Bırakma Mage'i. Mage'i bırakma.
Devam.
Bırakma Mage'i.
Parti başkanı öldü.
Bırakma. Bırakma.
Deniz'e tekli alamıyorum.
Öldü o da. Çek beni Alper ya da çek.
Doğru. Realist exercise var. Amına koyayım bırakma Mage'i diyorum. Parti başkanı Malis'i diyor biri. Biri de parti başkanı öldü diyor.
Yok, Biri vuruyordu ona. Onu...
Eş zamanlı yaptım hocam ikisini.
Evet. Birinci Eagle Eye. Dün de beş Silver'dan iki Eagle Eye aldım biliyor musunuz? Her gün bir şeyler alıyoruz. Her gün. Allah'ım. Allah'ım. Bir yandan almak istiyorum evet ama bir taraftan da laftan sözden gıybetten. <laughs> Ay bunlar da hiçbir şey beğenmiyor Gordiyoncuk. Aha. <laughs> Ben dedim ama. Bak yine lafa geleceğiz. Yine göze, yine söze geleceğiz. Abi yani.
Keyif alayım ya. Gerisine önemli var.
O, o zaman bak bu adam öğrenir ya oyunu. Sen bir üç sene daha oyna abi, anca öğrenirsin.
Bir C V atsanız abi.
<laughs> Amına kodum, geç karşıya oynayalım. Yarra. Kodumuna bak.
Deniz abi niye sinirlendi şimdi?
Bir C V atsana.
Allah Allah, ne alakası var onunla oyun bilmemenin ya da bilmemenin.
Yusuf abi, Yusuf abi şimdi seni seri delecek oyun.
Şimdi
Şu an ekran açıyorum.
İyi yayınlar reiscim. Eyvallah Rockmis, hoş geldiniz. Entity Game dokuz yüz yetmiş dört kişiyle baskı yapıyor. Abo. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Dex'i deneyeceğim ya. Selam Samet kardeş. Aleykümselam.
Benim sesi az geliyor bana ya.
Samet'in sesi çok az geliyor ya, evet. O bir ayar çeker şimdi. Bir katakulli iki al ver. Hop.
<laughs>
Parabuncu kardeş.
<coughs> S Dex off. S attı S.
Nasıl niye baktın amına koyayım ya? Bak.
Arka tarafa değil de ön tarafa çıksana kanka. Aleykümselam.
Aleykümselam beyler.
Hoş geldiniz.
Evet. Ya hak.
Atabilirsin trade kanka.
Tamam attım o zaman.
Oğlum biz geç geliyoruz, nasıl olacak?
B geldi ya.
Aga be.
S
Hadi. Aldık mı lan acaba? Yok ya. Adam vurdum bende diyor ama bakalım. Dün bu şekilde K S aldık biliyor musun? Bakalım şimdi olacak mı? Kanka felaket para bayıldılar oraya. Aynen Entity de ee, bayağı bir şey yaptı. Aha <laughs> K S.